Herkese merhabalar. Bugün kıymalı su böreği yaptım arkadaşlar ve incecik, kalın su böreği sevmeyenler için kesinlikle tavsiyemdir. Gördüğünüz gibi ince, içi hamur olmayan ve bol kıymalı bir su böreği. Tarifini birazdan vereceğim. Gördüğünüz gibi incecik, çok yağlı değil. Ben çok yağ kullanmadım. Siz de kendinize göre çok yağ seviyorsanız biraz fazla yağ koyabilirsiniz. Ortadan böldüm ve gördüğünüz gibi kesinlikle içerisinde hamurlaşma yok. Ve şimdi tarife geçelim. Evet, malzemelerimiz yarım su bardağından bir parmak fazla ılık su, bir yemek kaşığı kadar tuzumuz var ve 4 adet yumurtamız. Yumurtaların hepsini teker teker kırdıktan sonra yavaş yavaş unumuzu ilave edip hamurumuzu toparlamaya başlıyoruz. Önemli bir püf noktası da unu yavaş yavaş eklememizin tek sebebi hamurun sertliğini veya yumuşaklığını ayarlamak için. Bir anda unu döksek bu sefer hamurumuzu toparlamamız çok zor olur. Açmak da çok zor olur. O yüzden yavaş yavaş bu şekilde ilave edin. Ve kesinlikle videomuzu sardırmadan izleyin. İleride daha da fazla püf noktası vereceğim.
Evet, hamurumuzu toparladık. Ölçüsü ise 4 su bardağı un kullandım fakat undan una fark edebilir. O yüzden 5 su bardağı da un kullanabilirsiniz. Hamurun yumuşaklığı bu şekilde. Şimdi hamurumuzu tamamen alıp tahtanın üzerine koyalım. Ve ardından önce 5'e sonra da böldüğümüz 5 bezeyi de 10 parçaya ayırıp bezelerimizi 1 saat dinlendirelim.
Bezelerimizin üzerine örttükten sonra iç malzemesi olan kıymayı hazırlayalım. Bir tane orta boy soğanı ince ince doğrayıp yağda soğanlar ölene kadar kavurdum. Ve daha sonra üzerine bir kase dolusu kıymayı koyup güzelce kavurduktan sonra soğumaya bırakalım. Ve bir saat geçti. Bezemizin birini alıp açılabildiği kadar açtıktan sonra haşlamayacağız. Direkt tepsimizin altını yağladıktan sonra tepsimizin altına döşeyeceğiz.
Bezemizi açtık güzel bir şekilde. Şimdi tepsimizin altına dilediğiniz şekilde çok da sürebilirsiniz. Yağlı sevmiyorsanız eğer yağlı kağıt da kullanabilirsiniz. Ben yağlı kağıt kullanmadım. Bu şekilde yağladıktan sonra açtığım bezeyi tepsimin altına yerleştirdim. Bu şekilde yerleştirdikten sonra birazcık büzgü büzgü yapmamın sebebi su böreği biliyorsunuz ki bu şekilde şekil veriliyor. Alt tabanı da dümdüz kalmasın diye böyle birazcık büzgüler verdim. Siz de böyle yapabilirsiniz. Yapmak istemiyorsanız dümdüz de serebilirsiniz. Bezemizi yerleştirdikten sonra ikinci bezemizi ve devamındaki diğer 3 bezeyi de toplam 5 beze alta 5 beze üstte olmak üzere ikinciyi açıyoruz ve bunu kaynamış olan suyumuzun içine tuz attıktan sonra ikiye bölüp haşlayabilirsiniz. Dilerseniz tüm şekilde de haşlayabilirsiniz. Ben ikiye bölüp de haşladım. Bu şekilde güzelce açıyoruz.
Çok güzel açtık bezemizi, yumuşacık, çok bizi zorlamıyor gördüğünüz gibi. Ve kaynayan suyumuzun içine ben ikiye bölüp attım. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde diğer bezeleri de haşlayıp soğuk sudan geçirdikten sonra orta kısma gelene kadar düzlüyoruz. Gördüğünüz gibi orta kısma kadar geldim ve haşlamış olduğum bezeleri üst üste koydum. Her ara kata bir kaşık yağ döktüm. Ve kıymamızı da kavurmuştuk. Bu şekilde bütün kıymamızı eşit olacak şekilde tepsimizin ortasına yayıyoruz. Kıymamızı eşit bir şekilde tepsimize yaydıktan sonra yarım demet maydanozu ince ince kıyıp gördüğünüz gibi tepsiye yine eşit bir şekilde kıymaların üzerine serpiyorum.
Ara katı bitirdikten sonra kalan 5 bezemiz vardı biliyorsunuz. 5 bezemizi sırayla açıp bu şekilde ben ikiye bölerek haşladım. Siz de böyle yapabilirsiniz. Bu şekilde yavaş yavaş düzleyerek her ara kata da birer yemek kaşığı yağ dökerek son kata kadar geliyoruz. Ve alt tabanda yaptığımız işlemin aynısını son 10. bezemizi de hiç haşlamadan bu şekilde büyük bir şekilde açıp tepsimizin üzerine büzgü yaparak yerleştiriyoruz. Ve düzledikten sonra üzerine 2 yemek kaşığı kadar yağımızı döktükten sonra fırça yardımı ile tamamen tepsimizin üzerini yağ ile kaplıyoruz. Bu şekilde bütün tepsinin üzerine yağı eşit bir şekilde yaydıktan sonra üzerine birkaç darbe bıçak izi bırakıyoruz ve daha sonra önceden ısıtılmış 200 derece fırında alt üst kızarana kadar pişiriyoruz. Ve böreğimiz pişti arkadaşlar. İncecik kalın su böreği sevmeyenler için harika bir tarif. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.